Evet, dördüncü sorumuz. Doğrusal bir yolda aynı hizada duran beş arkadaşın aralarındaki uzaklıklar metre cinsinden verilmiştir. Bu arkadaşların aralarındaki mesafelerle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Bu bilgilere birazdan bakalım. Buna göre birbirine en yakın iki kişi aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar, birbirine en yakın iki kişinin hangileri olduğunu bulmak için bunların aralarındaki mesafeleri bulmamız gerekir tek tek. Onu da nasıl bulacağız? Verilen bilgilerle. Şimdi verilen bilgilere bakalım. Diyor ki Ali ile Can arasındaki mesafe üç tam iki bölü üç metre. Ali'den Can'a kadar olan mesafe üç tam, şuraya yazayım, üç tam iki bölü üç metre. Tamam. Burcu ile Elif arasındaki mesafe, Burcu'dan Elif'e kadar olan mesafe altı tam iki bölü dokuz metre. Şuraya, şuraya yazalım. altı tam iki bölü dokuz metre. Peki. Ali ile Elif arasındaki mesafe yedi tam on üç bölü on sekiz metre. Bunları yazdıktan sonra toplayacağız, çıkaracağız. Aralarındaki tek tek mesafeleri bulacağız. Toplama çıkarma yapacağımız için paydalarımızı eşitleyip kesirlerimizi bileşik kesir haline getirirsek tek tek uğraşmayız. İşimiz kolay olur. Çocuklar bakın, en büyük paydamız on sekiz. O zaman biz hepsinin paydasını on sekiz yapacağız. Bu üçü altı ile çarparsam on sekiz olur. O zaman altı ile genişletiyorum. üç tam altı kere iki on iki, altı kere üç on sekiz. on iki bölü on sekiz. Bunu da bileşik kesir yapıyorum. üç ile on sekizi çarpıyorum elli dört. on iki daha altmış altı bölü on sekiz. Evet, bunu yazdık. Şimdi gelelim buna. Paydamız dokuz. iki ile genişletelim. altı tam iki kere iki dört, iki kere dokuz on sekiz. altı tam dört bölü on sekiz. Bileşik kesire çevirelim. altı ile on sekizi çarpalım. yüz sekiz. dört daha yüz on iki bölü on sekiz. yedi tam on üç bölü on sekizi de bileşik kesire çevirelim. yedi ile on sekizi çarpalım. yüz yirmi altı. on üç daha yüz otuz dokuz bölü on sekiz. Şimdi çocuklar buradan sonra düşüneceğiz. Diyeceğiz ki şu Ali'den Elif'e kadar olan yer yüz otuz dokuz bölü on sekiz ise Burcu'dan Elif'e kadar olan yerde yüz on iki bölü on sekiz ise ben yüz otuz dokuz bölü on sekizden yüz on iki bölü on sekizi çıkarırsam burayı bulurum diyeceğiz. Tamam mı? Bu çıkarmayı yaptığımızda Ali ile Burcu'nun arasındaki mesafeyi bulmuş oluruz. İsterseniz bunu durdurun, bir düşünün. İşlemimizi yapalım. yüz otuz dokuz bölü on sekizden yüz on iki bölü on sekizi çıkardığımızda yüz otuz dokuzdan yüz on iki çıktı, yirmi yedi bölü on sekiz. İşte Ali ile Burcu'nun arasının yirmi yedi bölü on sekiz olduğu ortaya çıktı. Tamam. Burayı bulduk. Bunu yuvarlak içine alalım. Bu aralık yirmi yedi bölü on sekiz. Şimdi başka neyi bulabiliriz? Çocuklar bakın burada Ali ile Can arasındaki uzaklık altmış altı bölü on sekiz. Ali ile Burcu arasındaki uzaklık da yirmi yedi bölü on sekiz. altmış altı bölü on sekizden yirmi yedi bölü on sekizi çıkarırsam burayı bulurum. İsterseniz bunu da bir durdurup düşünün. O zaman biz altmış altı bölü on sekizden yirmi yedi bölü on sekizi çıkarıyoruz. Burcu ile Can'ın arasındaki uzaklığı buluyoruz. altmış altıdan yirmi yedi çıktı. otuz dokuz bölü on sekiz. Evet. Burası da otuz dokuz bölü on sekizmiş. Bunu da yuvarlak içerisine alalım. Şimdi başka nereyi bulabiliriz? Ee, burada diyor ki Burcu ile Can arasındaki mesafe, yani bulduğumuz otuz dokuz bölü on sekiz, Can ile Deniz arasındaki mesafeden bir bölü iki metre fazladır. O zaman biz otuz dokuz bölü on sekizden bir bölü ikiyi çıkarırsak bu Can ile Deniz arasındaki uzaklığı da bulmuş oluruz. otuz dokuz bölü on sekizden bir bölü ikiyi çıkarıyoruz. Paydalarını eşitleyelim. Bunu dokuzla çarpacağız. otuz dokuz bölü on sekiz eksi dokuz bölü on sekiz. otuz dokuzdan dokuz çıktı. otuz bölü on sekiz. İşte burayı da bulmuş olduk. Can ile Deniz'in arası da otuz bölü on sekiz metreymiş. Peki şimdi Deniz'le Elif'in arasındaki mesafe kaldı. Bunu da yuvarlak içerisine alalım. Şimdi çocuklar Deniz ile Elif'in arasındaki mesafeyi bulmak için de şöyle düşüneceğiz. Diyeceğiz ki bakın şu uzunluk yüz on iki bölü on sekiz. Biz bununla bunu yüz on iki bölü on sekizden çıkarırsak Deniz'le Elif'in arasındaki uzaklığı buluruz. Yani bu otuz dokuz bölü on sekiz artı otuz bölü on sekiz artı buradaki uzunluk toplam yüz on iki bölü on sekizmiş. Bunu da bir düşünün isterseniz. Şimdi işlemimizi yapalım. Şurayı bir silmemiz lazım. Ne yapacağız? Parantezli işlem olarak yapalım. Bakın yüz on iki bölü on sekizden çıkaracağız. Neyi çıkaracağız? otuz dokuz bölü on sekiz ile otuz bölü on sekizin toplamını çıkaracağız. Parantezimizin içi önce yapılır. Burası altmış dokuz bölü on sekiz olur. Bu da yüz on iki bölü on sekiz. Çıkaralım. yüz on ikiden altmış dokuzu. ikiden dokuz çıkmaz. on ikiden dokuz çıktı. üç. Burada sıfır kaldı. ondan altı çıktı. dört. kırk üç bölü on sekiz. Bakın burası da kırk üç bölü on sekizmiş. Şimdi bakalım hangi iki kişi arasındaki uzaklık en az? Hangi ikisi birbirine daha çok yakın? Bakın çocuklar paydaları eşit on sekiz, on sekiz hepsinin. Payı küçük olan azdır. O zaman şu mesafe hepsinden azdır. Ali ile Burcu birbirine en yakındır diyoruz. Cevabımız A seçeneği çocuklar. Beşinci sorumuz. Bozuk olan üç terazi aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Bir karpuz vermiş çocuklar. Bakın karpuzda on sekiz, on sekiz kilogram. on sekiz kilogram ağırlığındaki karpuz üç terazide sırasıyla tartılmak isteniyor. Birinci terazi üzerine konulan ağırlığın sekiz bölü dokuzunu, ikinci terazi birinci terazinin ölçtüğü ağırlığının beş kilogram fazlasını, üçüncü terazi ikinci terazinin ölçtüğü ağırlığın iki bölü yedisi kadar eksiğini tartmaktadır. Buna göre üçüncü terazi karpuzun kütlesini kaç kilogram ölçmüştür? Şimdi çocuklar karpuzumuz on sekiz kilogram. Birinci terazi üzerine konulan ağırlığın dokuzda sekizini gösteriyormuş. O zaman on sekizin dokuzda sekizini bulacağız. on sekizi dokuza böleceğiz. iki. Çıkan sonucu sekiz ile çarpacağız. on altı. Demek ki birinci terazimiz dokuzda sekizini gösterdiğine göre on altı kilogram gösteriyor bu karpuzun ağırlığını. İkinci terazimiz birinci terazinin ölçtüğü ağırlığın beş kilogram fazlasını. E on altıya beş ekle yirmi bir. İkinci terazimiz de yirmi bir olarak gösteriyor bu ağırlığı. Üçüncü terazimiz ikinci terazinin ölçtüğü ağırlığın iki bölü yedisi kadar eksiğini. Hmm. Yani yirmi birin iki bölü yedisi kadar eksiğini gösteriyormuş. yirmi birin iki bölü yedisini bir bulalım.
yirmi biri yediye böleceğiz. üç. Çıkan sonucu da üçü de iki ile çarpacağız. altı. altı kilogram eksiğini gösteriyormuş. E, yirmi birin altı kilogram eksiği ne olur? yirmi bir eksi altıdan on beş kilogram olur. Üçüncü terazi karpuzun kütlesini on beş kilogram olarak gösterir diyoruz çocuklar.